Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 6 nokta kuralını konuşmuştuk. Burada gene olumlu ve olumsuz örnekleri görüyoruz. Sol taraftaki postür işçinin omurgaya ciddi anlamda yük binmesine neden oluyor. Sağ tarafa baktığımızda bacakların yükün bacaklara verildiği, omurganın bükülmediği, eğilmediği gayet olumlu, uygun bir postür görüyoruz yük taşıma esnasında. Buradaki örneğimizde iki işçi gene bir ağırlık kaldırıyorlar. Çömelmişler, yük bacaklara verilmiş, omurga bir vaziyette. Alttaki çizimimize baktığımızda sol tarafta tek taraflı bir taşıma var. Uygun olmayan bir postür. Sağ tarafta daha dengeli, uygun bir taşıma pozisyonu görüyoruz. İdeal oturma pozisyonları var bu slaytımızda. Soldan başlayalım. Kalça, diz ve bilek açıları 90 derece. Bu zaten gösteriyor. Beden açısı 30 dereceden fazla olmaması gerekiyor. Üst kol yere 20 derece açı yapmalı. Dirsek açısı 90-120 arasında olmalı. Bu açı yani. Ön kol yere 20 derece paralel durmalı. Ön kol desteği olması gerekiyor. Baş omurganın devamı, bilek ön kolun devamı. Sağlıklı bilgisayarla çalışma ortamı için hangi şartların sağlanması gerekiyor? Ofisteki gürültü en fazla 55-65 desibel arasında olmalı. Ortam ısısı 21-23 derece arasında olmalı. Nem oranı %45-55 arasında olmalı. Bilgisayarla çalışırken ışık üst yanlardan 45 derece açıyla gelmeli. Karşıdan gelen ışık gözleri rahatsız eder.
Bir saatlik çalışma sonunda 5-10 dakikalık, 2 saatlik çalışma sonunda 15-20 dakikalık bir dinlenme süresi olmalı. Bu süre ekrandan uzakta, mümkünse dinamik hareket içeren bir şekilde değerlendirilmeli. Fizik <clears throat> çevre şartları dediğimizde ısı, ses, ışık ve titreşim geliyor. Değişiklikleri ölçülebilen fiziki çevre şartlarını oluşturuyor bunlar. Isıya bakacak olursak, <clears throat> dış ortamda çalışma çok sıcak veya soğuk coğrafi kuşaklardaki işler, ısı düzenlenmesi olmayan ya da işin gereği soğuk hava deposu veya ocak karşısında çalışma, aşırı ısı şartlarında çalışma zorunluluğu. Sıcak ortamda kalp atışları ve vücuda pompalanan kan miktarı artıyor. <clears throat> Terleme <clears throat> artıyor, kilo kaybı, tuz kaybı meydana geliyor. Cilt, iç organlar ve merkezi sinir sistemi bu durumda etkileniyor. Uzun süre sıcakta çalışıldığında ne tür değişiklikler, ne tür durumlar yaşıyoruz? Kas gücü azalıyor, iş randımanı düşüyor, düşünsel işlevler bozuluyor, hareketler yavaşlıyor, dikkat azalıyor, karar verme süresi uzuyor. Nasıl korunacağız? Isı konforunu nasıl sağlayacağız? Uygun bir hava sirkülasyonu önemli. Sıcak malzemeyle temas halinde ısı geçirmeyen eldiven veya ayakkabı kullanmak, işi kısa dinlenmelerle yapmak, ısı düzeni sağlanmış dinlenme salonları oluşturup dinlenmeyi burada gerçekleştirmek, iş yükü ve temposunu azaltmak, çalışana bol sulu gıda ve içecek vermek, kişisel koruyucu malzeme kullanmak. Gürültüyle ilgili neler yapılabilir? Gürültü nedir? Biraz da bundan bahsedelim. Fizik çevre şartları içinde yer alıyor. Kulak yolu ile gelen, rahatsız edici duygu yaratan, belirli bileşenleri olmayan her akustik olaya biz gürültü diyoruz.
Fiziksel ve ruhsal sağlık, kulakta onarılmaz hasarlar, bunlar gürültü sonucu ortaya çıkabiliyor. Aslında sadece iş yerlerindeki sorunu değil, bütün toplumun sorunu gürültü. Aşırı gürültü nelere sebep olur? Dikkati azaltır ki iş kazasına yol açabilir, sinirliğe yol açar, bu da gene iş kazası nedeni olabilir. Anlaşma olanaklarını kısıtlar, bu da bir iş kazası nedenidir. Kişiler arası ilişkileri olumsuz etkiler, işitme duyusunu azaltır, reaksiyon kapasitesini zayıflatır. Bunların hepsini iş kazası nedeni olarak da sayabiliriz. Fiziksel olarak işitme organına verdiği zararın yanında ek olarak bunu da vurgulamakta fayda var. Çeşitli fonksiyonel bozukluklar yapar. Yorgunluk gibi, uyku bozuklukları, baş ağrıları, dolaşım semptomları gibi çeşitli fonksiyonel bozukluklara da neden olur. Neler yapılabilir? Gürültünün yayılması önlenmeli. Gürültülü kaynaklar mümkün olduğu kadar iş yerinin uzağında olacak şekilde yürütüm şekli planlanmalı, tasarlanmalı. Binaların tavan ve döşemeleri ses geçirmez malzemeyle kaplanmalı. Ses emici akustik tuğla ve sıvalar, cam pamukları kullanılabilir. Gürültünün kulağa gelmesi kişisel koruyucu önlemlerle engellenebilir. Gürültülü yerde çalışanlar mutlaka kulak koruyucusu kullanması gerekir. Ki bu koruyucuların da 25 ila 40 desibel arasında gürültüyü azaltma kapasitesi olması gerekir. İyi bir kulak koruyucusu. Burada sanayide kullanılan çeşitli kulak koruyuculara örnekler var. Tabii çok yoğun gürültü, çok daha üst düzey 110 desibel ve daha üzerinde gürültü söz konusu olduğunda kemik üretimini de engelleyecek şekilde kask benzeri kulak koruyucularının da kullanılması gerekebiliyor. Bir diğer fiziki çevre şartı aydınlatma. <clears throat> Işığın miktarı ve kalitesi görüşü çok etkiler. İş yerlerinde iyi bir aydınlatmanın iş yeri üzerine etkisi büyüktür.
Nelere dikkat etmeli? Aydınlatma ile ilgili konforu sağlarken aydınlatma şiddetinin yeterli olması, aydınlatmanın bütün alana eşit olarak yayılmasına, ışık yönü ve gölgelemeye dikkat etmek gerekiyor. Işık yansımalarından kaçınmak gerekiyor. Kullanılan ışığın <clears throat> niteliğinin uygun olması gerekiyor. Aydınlatmanın sabit olması, titreşim ve parlaklık değişmelerinin engellenmesi gerekiyor. İş yerlerinde uygun renkler seçilmeli, psikolojik olarak etkisi gösterilmiş. Yeterli aydınlatma düzeyi de işin türüne göre değişiklik gösterebiliyor. Olumsuz bir aydınlatma örneği, yine bir başka olumsuz aydınlatma örneği. Birinde direkt, birinde yansıyan ışık söz konusu. İyi bir aydınlatmayla neler elde ederiz? Görme keskinliğini arttırır, iş kazası riskini düşürür, algılama, karar verme ve uygulamanın çabuk ve daha görülebilir biçimde yapılması, yorgunluğun azalmasıyla kaza riski de düşer. İşçinin başarısı artar, aydınlatma şiddeti arttıkça yorgunluk azalır, başarı artar. İyi bir görme işin daha kısa sürede bitirilmesi anlamına gelir. Bir başka fiziksel çevre şartı titreşim. Vücudun belli referans noktasına göre salınımı, hareketli araçlar, hareketli makineler ve diğer bazı kullanılan aletler titreşime neden olur. Frekans önemli. Saniyedeki titreşim sayısı, titreşimin şiddeti genlik ölçülüyor. İvmesi, birim zamandaki titreşim hızı değişimi. Yine iki yineleme arasında geçen sürede periyot denir. Kaba hareketlerde düşük frekanslı, ince hareketlerde yüksek frekanslı titreşim görüyoruz. Vücutta ne tür etkileri oluyor ve hangi dokular, sistemler daha çok etkileniyor? Burun duyusunu alan kinestezik duyu organları etkileniyor.
Kas, iskelet sistemi, bağ dokusu içine yerleşmiş algılama sistemleri etkileniyor. İç kulak denge organı etkileniyor. Derinin duyarlı kısımları, kılcıkları, deri altı organelleri etkileniyor. Kılcal damarlar etkileniyor. Tüm vücudu etkileyebilen organlarda düşüklük, omurgadaki disklerde erken dejenerasyon, ağrılı kas iskelet sistemi hastalıkları yapabiliyor titreşim, elde ve kolda hissedilen el parmaklarında dolaşım bozukluğu yapabiliyor. Titreşimli el aletleri kullananlarda beyaz parmak sendromu dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. Nedir bu sendrom? Soğukta parmaklarda soğuklaşma oluyor, parmaklarda karıncalanma, duyu kaybı olabiliyor, hafif dokunma duyusu kaybı oluyor, kavrama gücünde azalma olabiliyor, parmak ve bilekte kemik kistlerine neden olabiliyor, soluk parmak ataklarında ağrı ve üşüme hissi ortaya çıkabiliyor. Titreşim frekansının 20 Hz'in üzerine çıkarılmasıyla, oturma sistemlerinde süspansiyon kullanılmasıyla titreşim etkileri azaltılabilir ve tabii titreşim de azaltılabilir. Makine ayaklarının amortisörle donatılması, ses emici maddelerde kaplama, makinalarda sürtünme kuvvetinin azaltılması yağlamayla, titreşimin iletildiği yerde sönümlendirilmesi, yaylar, cam elyafı, sünger, hava yastıkları bu amaçla kullanılabilir. Gene sık molalar, dinlenmeler, vibrasyon önleyici eldivenler de korunma yöntemleri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi olumlu ve olumsuz bazı örnekleri inceleyelim hep birlikte. Evet, burada ideal bakış açısı görüyoruz. 10 ila 30 derece arasında olması gerekiyor.
Bu slaytta solda doğru aydınlatma örnek var. Sağ tarafta yansıyan ışık doğrudan göze geliyor. Alttaki çizime bakıyoruz. Doğru bir aydınlatma. Sol tarafta yansıyan ışık göze gelmiyor. Sağ tarafta yansıyan ışığın göze geldiğini görüyoruz. Burada son derece olumsuz bir postür söz konusu. Ayaklar yere değmiyor. Omurga eğilmiş. Boynun pozisyonu son derece hatalı. Uygun iki örneğimiz var. Hem oturma, hem kolların pozisyonu, hem omurga, hem boyun, baş, çalışma alanı oldukça uygun, olumlu örnekleri burada görüyoruz. Bilgisayar ergonomisinden bahsettik. Çok üzerinde durmayalım. Evet, burada ergonomik iyileştirmeye bir örnek var. Peki şekile bakıyoruz. Kullanılan cihazın tasarımının şeklinin değiştirilmesiyle postürdeki olumlu değişimi görüyorsunuz. Bu ergonomik bir müdahale, iyileştirme olarak karşımıza çıkıyor. Taşımayla ilgili, yük kaldırmayla ilgili olumlu örnekleri görüyoruz. Gövdenin olabildiği ölçülerde dik kalmasına olanak verecek bir şekilde dizleri bükerek yüklere yaklaşmak ve bacakların gücüyle yükü kaldırmak gerekiyor. Eğilmek yok, çömelmek var. Bacakları da işin içine katmak gerekiyor. Burada dikkat ederseniz eğilme sırasında omurgaların arasındaki disklerin pozisyonunu görüyoruz. Çömelerek kaldırma yapıldığında disklere binen yük eşit olarak dağılıyor. Soldaki örnekte diskin Bir tarafında gerilme, bir tarafında da baskı oluşuyor ve disk hernisi, bel fıtığı dediğimiz durum veya disk kayması dediğimiz durum zaman içinde ortaya çıkabiliyor. Evet, burada daha güzel görünüyor. Eğilerek yük kaldırıldığı zaman diskin bir tarafında sıkışma, bir tarafında gerilme. Bu zaman içinde diskin zarar görmesi ve patlayarak içeriğinin dışarı çıkıp omuriliğe baskı yapmasına neden oluyor. Sağ taraftaki pozisyon, dikkat ederseniz haltercilerin halter kaldırma pozisyonunu çok andırıyor. Omurga dik olduğu için basınç eşit olarak diskin her tarafına dağılıyor. Bu şeklimizi görmüştük zaten. Evet. Ağırlık uygularken de yine bütün vücudu kullanıyoruz. Omurgaya en az baskı yapan şekil sağdaki şekil. Bunları da görmüştük. Burada da bir ergonomik müdahale var. Sol tarafta oldukça hatalı bir postür söz konusu. Ama yapılan ergonomik müdahale sonrası çalışanın postürünün ne kadar düzeldiğini görüyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.